Herkese merhabalar. Bu dersimizde Metasploit ile Nessus pluginlerini kullanarak tarama yapma işlemini göstereceğim. Bunu resimli olarak anlatacağım. Metasploit'te bilindiği gibi normal exploitleme işlemi yapılıyor. Tabi bunu Nessus gibi yazılımlarla tarayarak veya deneme yanılma şeklinde yaparak elde ediyoruz. Nessus ile Metasploit'in ortak bir özelliği ise Metasploit ile Nessus pluginlerini kullanarak tarama yapabiliyoruz. Normalde web browser üzerinden işlem yapabiliyoruz ama bunu Metasploit ile de gerçekleştirebiliyoruz. <clears throat> Bu konsol kullanıcılar için daha pratik olacaktır. Genelde ben bu şekilde taramayı tercih ediyorum. İlk önce e, Nessus'u entegre etmemiz gerekiyor. E, bunun için load Nessus e, komutunu kullanıyoruz. Görüldüğü gibi e, Nessus entegre ediliyor. <coughs> Nessus help komutunu yazarak e, birçok komutu gördüğünüz gibi listeleyebiliyoruz. Yani e, normal web browser üzerinden yapabileceğimiz işlemlerin çoğunu e, Metasploit konsol üzerinden gerçekleştirebiliyoruz. Burada komutların Türkçe açıklamasını yaptım çoğunun. Görüldüğü gibi kullanıcı komutları, e, profil komutları, tarama komutları gibi birçok e, tarama çeşidi mevcut. Genelde e, bir komutun diğer versiyonlarını kapsıyor e, komutlar. Gördüğünüz gibi e, duraklatma, direkt durdurma gibi <clears throat> e, işlemlerimiz mevcut. Nessus'u entegre ettikten sonra e, Nessus'a bağlantımızı gerçekleştirmemiz gerekiyor. Görüldüğü gibi e, Nessus, Nessus yazarak yani kullanıcı adı, şifre ve localhost şeklinde bağlantımızı yapıyoruz. <clears throat> Sonrasında görüldüğü gibi e, bağlantımız gerçekleşiyor. Burada ise e, normalde politika e, oluşturarak tarama yapmamız gerekiyor. Bizim önceden e, oluşturduğumuz politikaları görmek için e, buradaki komutu kullanıyoruz. Burada iki adet e, politikamız mevcut. Yani kural diyelim biz buna.
Sonrasında Nessus Scan New yazarak e, bu komutu nasıl kullanacağımızı e, görüyoruz. Genelde çoğu komutu bu şekilde e, görebiliriz nasıl kullanacağını. <clears throat> Görüldüğü gibi politika I D'si, e, taramanın ismi ve e, atak yapacağımız, yani tarama yapacağımız I P veya adresi buraya yazıyoruz. Burada e, Network Scan e, politikasını kullanıyoruz. Yeni bir isim veriyoruz ve e, I P'mizi yazıyoruz görüldüğü gibi. Ve taramamız başlıyor. Burada bize bir e, I D veriyor. E, bu I D sayesinde taramamızı e, takip edebiliriz. E, bunu bir yere not alabilirsiniz e, tarama yaparken. Bu oldukça kolaylık sağlayacaktır sizlere. Görüldüğü gibi Nessus Scan Status komutu ile e, taramamızın ne durumda olduğunu görebiliyoruz. Running durumda, e, yani devam ediyor hala. Bittik, bu şekilde e, bitene kadar bu komutu tekrarlayabiliriz. Bittikten sonra e, Nessus rapor listesi gördüğü gibi e, bu komut ile listeliyoruz rapor listesini. Burada daha önceden taradığımız e, işlemler var. <clears throat> Daha önce taradığımız e, I P'ler veya kurallar çerçevesinde e, logları görebiliyoruz. Nessus Report e, Vuln ise e, I D'sini yazdığımız taramanın e, sonuçlarını gösterir bize. Yani bulunan açıkları gösteriyor görüldüğü gibi. Hangi e, plugin kullanıldı, I D'si, hangi protokolden kaynaklanıyor. E, bu şekilde güzel bir e, rapor listeleyebiliriz. İstersek yine e, web konsoluna dönüp aynı şekilde e, P D F, H T M L gibi e, formatlarda kaydedebiliriz. E, Bu şekilde daha kısa bir sürece e, işlemler yapabilir. Buradaki komutlarla da birçok işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Metasploit bize bu gibi e, kolaylıkları da sağlıyor. Benim anlatacaklarım bu kadar. E, herkese kolay gelsin.